Merhaba, Türkiye'nin doğru ve tarafsız haber kanalına hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Antalya'nın Serik ilçesinde çarpışan iki otomobilden biri savrularak dereye yuvarlandı. Kazada altı kişi yaşamını yitirdi. Kaza, saat on dokuz sıralarında Serik'e bağlı Sarıabalı Mahallesi Devlet Su İşleri Kanal yolunda meydana geldi. Mehmet Ali em yönetimindeki sıfır yedi A O F yedi yüz elli plakalı otomobil, sürücüsü henüz belirlenemeyen sıfır yedi A N J üç yüz altmış altı plakalı otomobille çarpıştı. Kazanın şiddetiyle kontrolden çıkan sıfır yedi A N J üç yüz altmış altı plakalı otomobil yol kenarındaki dereye yuvarlandı. Kazayı görenler polis, itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler, kazazedelere müdahale etti. Otomobilde sıkışan sürücü Mehmet Ali Em'in durumunu kontrol eden sağlık ekipleri, yaşamını yitirdiğini belirledi. Derede yan yatan ve yarısı suyun içinde duran otomobildeki beş kişinin çıkarılması için ise itfaiye ekipleri seferber oldu. Otomobilden çıkarılan Harun Can Ateş ve Sevgi Ateş ile halen aracın içinde bulunan diğer kimliği belirsiz üç kişinin de yaşamını yitirdiği tespit edildi. Yaşamını yitiren üç kişinin cansız bedenlerinin çıkarılabilmesi için çalışma başlatıldı. Kazada yaşamını yitirenlerin yakınları olayı haber alıp geldi. Çok sayıda polis ve çevik kuvvet ekibi de bölgeye yönlendirildi. Polis çevrede geniş güvenlik önlemi alarak, kalabalığı olay yerine yaklaştırmamak için yoğun çaba sarf etti. Polis ekipleri basın mensuplarını da olay yerinden uzaklaştırdı. Kazada ölen diğer üç kişinin kimliğinin belirlenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Serik'te iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında yaşamını yitiren Harun Can Ateş ve Sevgi Ateş'in geçen yıl Ağustos ayında evlendiği öğrenildi. Harun Can Ateş'in oto yıkama işi yaptığı, Sevgi Ateş'in ise Serik Belediyesi'nde çalıştığı belirtildi. Sevgi Ateş'in hamile olduğu da kaydedildi. Yapılan inceleme sonucunda kazada yaşamını yitiren diğer üç kişinin de kimliği belirlendi. Buna göre ölenlerin Şükrüye Ateş, Sevda em ve Gülsüm em olduğu tespit edildi. Kazada yaşamını yitiren beş kişinin yakın akraba oldukları ve bir tanıdıklarına başsağlığına gittikleri sırada kazanın meydana geldiği öğrenildi. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.